Oyunlarda, filmlerde gördüğümüz o akıl almaz zengin üç boyutlu dünyaların aslında basit kod satırlarından nasıl doğduğunu hiç düşündünüz mü? Ekranda gördüğünüz o karakterler, o arabalar, o devasa şehirler nasıl oluyor da bir avuç metinden çıkıp gözümüzün önünde canlanıyor? İşte şimdi bir fikrin piksele dönüşümünün o sihirli yolculuğuna çıkıyoruz.
Bu yolculukta 6 ana durağımız olacak. Önce koddan gerçeğe geçişin temel mantığına bakacağız. Sonra bir nesnenin temel iskeletini, yani taslağını nasıl oluşturduğumuzu göreceğiz. Ardından ona ışıkla nasıl form verdiğimizi ve piksellerle nasıl boyadığımızı anlayacağız. Geliştiricinin bu iş için hangi araçları kullandığına göz atıp en sonunda da tüm bu parçaları bir araya getireceğiz.
Ve ilk durağımız koddan gerçeğe. Burada tüm bu sürecin arkasında yatan o temel soruyu, yani asıl meseleyi masaya yatırıyoruz. Ekranda gördüğünüz bu zaman çizelgesi aslında her şeyi anlatıyor. 1998'deki Half-Life'ın daha köşeli, daha basit grafiklerinden, sadece 6 yıl sonraki Far Cry'ın yemyeşil, inanılmaz detaylı dünyasına. Arada devasa bir görsel sıçrama var, değil mi? Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu iki oyunu ve günümüzdeki en foto gerçekçi oyunları bile çalıştıran temel prensipler aslında hep aynı. İşte biz bugün o temel prensiplerin özüne iniyoruz.
Ve işte bütün bu yolculuğun merkezindeki o kilit soru bu. Bir bilgisayar, soyut kod satırlarını alıp nasıl oluyor da ekranınızda dokunabileceğiniz gibi duran, somut, üç boyutlu bir nesneye dönüştürüyor? Gelin bu sorunun cevabını adım adım bulalım.
İkinci bölüme geldik, taslak ve burada karşımıza çıkan ilk problem form problemi. Yani biz bilgisayara bir şeyin neye benzediğini nasıl anlatacağız? Her şey dijital bir iskelet oluşturmakla başlıyor.
Bir üç boyut dünyasındaki her şeyin ama her şeyin özü vertex, yani köşe noktasıdır. En karmaşık karakter modelini ya da en devasa binayı düşünün. Hepsi en temelde ekranda tanımını gördüğünüz bu basit noktaların bir araya gelmesinden oluşur. Bu noktalar bir nesnenin dijital DNA'sı, onun temel planıdır.
Şimdi ekrandaki bu iki şemaya çok dikkatli bakalım çünkü bu küçük ayrım bir geliştirici için her şeyi değiştirebilir. Solda DirectX'in kullandığı sol el koordinat sistemini görüyorsunuz. Burada Z ekseni, yani derinlik, sanki ekranın içine doğru gidiyormuş gibidir. Sağda ise OpenGL'in tercihi olan sağ el sistemi var. Burada ise Z ekseni ekrandan dışarı, yani size doğru uzanır. Ne fark eder ki demeyin, bu küçücük fark bir nesnenin tamamen ters veya aynalanmış görünmesine yol açabilir. Bu yüzden bir geliştiricinin kod yazmaya başlamadan önce hangi dünyada olduğunu bilmesi kesinlikle şarttır.
Elimizde sadece bir sürü köşe noktası var, yani görünmez bir tel kafes. Peki bu tel kafese hacim, madde ve derinlik hissini ne verecek? İşte o sihirli dokunuş, ışık.
Kaynak notlarımızdaki bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Neden aydınlatma? Işık olmadan renkli bile olsa 3B bir şekil dümdüz görünür. Işık pikseller arasında ton farkları yaratarak gözümüzü kandırır ve beynimizin o iki boyutlu ekranda bir derinlik algılamasını sağlar.
Aydınlatmanın ilk katmanı ortam yansımasıdır. Bunu hafif bulutlu bir günde dışarıdaki her şeyi saran o yumuşak, yönsüz ışık gibi düşünebilirsiniz. Tek bir kaynaktan gelmez, tüm sahneyi homojen bir şekilde aydınlatır. Ana görevi şudur: gölgelerin zifiri karanlık olmasını engellemek ve o bölgelerdeki detayların kaybolmamasını sağlamak.
İkinci ve belki de en önemli katman, dağınık saçılmadır. Ekranda gördüğünüz çizimde ışığın yüzeye nasıl çarptığı ve ardından her yöne eşit şekilde dağıldığı gösteriliyor. İşte bir nesnenin üç boyutlu formunu, yuvarlaklığını veya köşelerini bize hissettiren ana etki tam olarak budur. Mat bir duvarın ışığı yansıtma şekli bunun en iyi örneğidir.
Ve son olarak speküler yansıma, yani parlaklık efekti. Cilalı bir araba kaportasında ya da bir bilardo topunun üzerinde gördüğünüz o keskin parlak ışık patlamaları var ya, işte onlar bu sayede oluşur. Diyagramda da ışığın nasıl tek bir noktada toplanıp yansıdığı net bir şekilde görülüyor. Bir yüzeyin ne kadar parlak ya da mat olduğunu bu yansıma belirler.
Peki bir geliştirici tüm bu anlattığımız ışık teorisini koda nasıl döker? İşte ekranda OpenGL'de bir sahneyi aydınlatmanın temel adımlarını görüyorsunuz. Bu adeta bir kontrol listesi. İlk adımda her bir yüzeyin ışığa göre hangi yöne baktığını normallerle tanımlarsınız. Ardından ışığın yüzeyde pürüzsüz mü yoksa keskin mi dağılacağına karar verirsiniz. Işık kaynaklarını, nesnenin malzemesinin ışığı nasıl yansıtacağını belirlersiniz ve en sonda da 6. ve 7. adımlarda tüm sistemi ve tek tek ışıkları açarsınız. İşte o cansız tel kafes bu adımlarla yaşayan, nefes alan bir nesneye dönüşür.
Harika! Nesnemizin artık bir şekli, bir formu var ama bir sorunumuz daha var. Tek düzelik. Yüzeyler hala biraz fazla pürüzsüz, fazla yapay duruyor. Şimdi ona karakterini, yani dokusunu verme zamanı.
Bu karşılaştırma her şeyi anlatıyor. Soldaki basit modele bakın, rengi var, gölgesi var ama yine de yapay duruyor, değil mi? Şimdi sağdakine bakın. Bir anda nasıl da gerçekçi ve detaylı bir hale geldi. İşte doku kaplama, o pürüzsüz tek düze yüzeyleri alıp onlara bir anda hayat verir.
Doku kaplamanın belki de en sezgisel, en güzel tanımı kaynak notlarımızda yer alıyor. Bir modeli detaylı bir resimle hediye paketi gibi sarmaktır. Tam olarak bu. Elinizdeki iki boyutlu bir ahşap, metal ya da kumaş resmini alıp onu üç boyutlu modelinizin üzerine giydiriyorsunuz. Peki bu giydirme işlemi teknik olarak nasıl çalışıyor? Aslında üç basit adımda. 1. Doku olarak kullanacağınız o iki boyutlu resmi belleğe yüklüyorsunuz. 2. Ve en kritik adım da bu, modelin her bir köşe noktasına resmin tam olarak hangi noktasının denk geleceğini U ve V denen koordinatlarla haritalıyorsunuz. Üçüncü ve son adımda ise render işlemi sırasında ekran kartı modelin yüzeyindeki her bir piksel için bu haritaya bakıp resimden doğru rengi alıp o pikseli boyuyor. Hepsi bu.
Şimdiye kadar hep ne ve neden sorularına cevap aradık. Artık nasıl sorusuna, yani bir programcının tüm bu komutları ekran kartına nasıl ilettiğini sağlayan araçlara, yani alet çantasına bakma zamanı. Bütün bu işlemleri yapabilmek için programcının bilgisayarın donanımıyla, yani ekran kartıyla konuşması gerekir. İşte bu konuşmayı sağlayan aracıya, o tercümana grafik API'si diyoruz. API'ler bizim yazdığımız yüksek seviyeli komutları alır, ekran kartının anladığı dile çevirir. Sektörde bu işi yapan iki dev var: DirectX ve OpenGL.
DirectX denince aklınıza sadece 3B grafikler gelmesin. Ekranda gördüğünüz gibi bu aslında dev bir multimedya paketi. Bizim odaklandığımız ve tüm bu görsel şöleni yaratan kısım Direct 3D olsa da ses için Direct Sound, klavye fare gibi cihazlar için Direct Input ve online oyunlar için Direct Way gibi birçok farklı bileşeni de içinde barındırır.
Şimdi ekrandaki bu koda bir bakalım. İlk bakışta karmaşık görünebilir ama gelin beraber okuyalım. WinMain fonksiyonu her Windows uygulamasının giriş kapısıdır. Buradaki ilk kilit çağrı Direct 3D Create 9. Bu "Hey DirectX, uyan, başlıyoruz" demek gibi bir şey. Hemen ardından gelen Create Device ise belki de en önemli adım. Bu komutla programımız ve ekran kartımız arasında doğrudan bir bağlantı kuruyoruz. Ve en altta gördüğünüz o while döngüsü var ya, işte o uygulamanın kalbinin attığı yerdir. Bu döngü, siz pencereyi kapatana kadar saniyede belki yüzlerce kez dönerek sahneyi tekrar tekrar çizer ve ekrana yansıtır. Her şey bu temel iskelet üzerine kurulur.
Evet, oldukça detaylı bir yolculuk oldu. Şimdi gelin tüm bu öğrendiğimiz parçaları birleştirelim ve resmin tamamını, o büyük resmi görelim.
İşte bir 3B nesnenin doğuşunun 5 adımlık özeti. Her şey köşe noktalarıyla bir iskelet tanımlamakla başlar. Sonra bu iskelet bir koordinat sistemine yerleştirilir, ışıkla ona form ve derinlik kazandırılır, piksellerle yani dokuyla boyanarak gerçekçilik katılır ve son olarak bir API aracılığıyla donanıma komut verilerek bütün bu hayal ekranda gerçeğe dönüşür.